Afyon grafiğinde şablon durumunda oluşturduğumuz bölgede önemli direnç bölgesi olan 15-10 bölgesini test ettiğini fakat üzerine geçiş sağlayamadığını görüyoruz ve o bölgeyi test ederek üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşursa yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı 16.35 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 16.35 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de yapmış olduğu zirve bölgesi olan 18 bölgesini test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan 20 bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop noktası olarak 13-10 bölgesini, ara destek bölgesi olarak 12 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da 11 bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altına geçişlerde geri çekilme güç kazanma durumlarında stop durumlarımızı mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Bobet grafiğinde şablon durumunda oluşturduğumuz destek bölgesi yarı yarıya stop bölgesi olarak 33.95'ti ve bu bölgeye tekrar geri çekilme durumunu oluşturduğunu görüyoruz. Birinci stop bölgemiz olan 35 bölgesinin altında tekrar bir kapanış yaptığı için o bölgeyi önemseyerek takip edelim. Yarı yarıya stop bölgesi 33.95, onun altına geçişler oluşursa ikinci kesin stop bölgemiz olan 32.55 bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. O bölgenin altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumlarının derinleşerek daha alt bölge desteklerine kadar devam etme ihtimalini arttırabilir. 33.95 bölgesi altına geçişler olmadan tekrar yukarı tepkisel hareketler oluşturup bir önceki kesin stop noktamız olan 35.55 bölgesi üzerine çıkışları sağlayabilirse yukarı tepkisel hareketleri devam ettirerek ara direnç bölgesi 37.50 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 40 bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 40 bölgesi üzerine çıkışları sağlayabilirse yukarı yükselişleri devam ettirerek yapmış olduğu 50 zirvesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. Fakat 40 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece Bu durum oluşmayacağından dolayı geri çekilme güç kazanma durumlarının alt bölge desteklere devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Batı Söke grafiğimizde oluşturmuş olduğumuz hedef noktası olan 12.50 hedefini tekrar test ettiğini, üzerine geçiş sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumu oluşturduğunu ve ara destek bölgemiz olan 11.45 bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapattığını görüyoruz. 11.45 altına geçişler oluşmadan tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde 12.50 bölgesindeki hedef noktamızın üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip şablon bölgesinin üst noktası olan 13.45'i ve 14 hedefini de gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumuna dönüşebilir. Fakat 12.50 üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumlarının alt bölge desteklere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 10.75 bölgesini yarı yarıya stop noktası, 10 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. Şayet o bölgelerin altına geçişler oluşursa 9.35 bölgesi en alt destek bölgesidir. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumları alt bölge desteklere doğru devam etme ihtimalini arttırabilir. O yüzden o bölgeyi kesin stop noktasından sonra en önemli destek noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Cmbtn grafiğimizde şablon durumunda oluşturduğumuz destek noktası olan 1250 bölgesinden başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç bölgesine yaklaşan bir durumla kapattığını görüyoruz ve bu bölgede tabii ki tutunma hareketlerini sürdürerek ara direnç bölgesi olan 2400 bölgesi üzerine tekrar çıkış sağlaması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumlarının tekrar aşağıya devam etme ihtimali oluşursa 1795 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 1600 bölgesini de kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. Çünkü bu bölgede oluşturmuş olduğu zirvenin diğer zirve bölgesinden aşağıda kaldığı için geri çekilme güç kazanma durumlarının şu bölgede yapmış olduğu dip bölgenin altına geçen bir durumla karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı stop ve destek noktalarımızı mutlaka önemseyerek takip edelim. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar yukarı yapacağı tepkisel hareketlerde 2400 bölgesi üzerine çıkışları sağlayabilirse 2750 hedefimizi ve 3000 hedefini de gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.
Göltaş grafiğimizde şablon durumunda oluşturduğumuz destek bölgelerinde tutunmayı sağlayarak tekrar bir tepki hareketle yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirmiş ve 350 hedefimize de bir nebze yaklaşmış oldu. Tekrar geri çekilme durumuyla haftayı kapatsa da yeni bir zirve oluşumunun geri çekilme durumu oluşturmuş olduğunu görüyoruz. Ve ara destek bölgesi olarak 300 bölgesini takip edebiliriz. 300 bölgesi altına geçişler oluşursa 290 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 275 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece 350 hedefini ve daha üst bölge hedefleri de gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilecek bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Nuh Çimento grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 335 direnç durumunu devam ettirdiğini ve üzerine tepkisel hareketler oluştursa da kapanışların gerçekleşmediğini görüyoruz. Tabi bu durumda 335 üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarı tepkisel hareketleri zayıf kaldığından dolayı öncelikle 355 ve daha sonra da 380 bölgelerini test etme ihtimalini oluşturamamış. 335 üzerine yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber 380 bölgesini test etme ihtimalini arttırabilir. 380 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de yapmış olduğu zirve bölgesi olan 425'i test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan 480 bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. 335 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumlarının 295 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirip daha alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturma ihtimalini değerlendirebiliriz.